Ben Kuşburnu Köyü'nden bir öğrenci arkadaşınız. Şimdi size ilçem ve köyüm hakkında bilgilendirme yapacağım. Diyadin ilçesi Ağrı iline bağlı Ağrı'ya yaklaşık olarak 60 kilometrelik uzaklıkta Türkiye'nin doğusunda ortalama yükseltisi fazla olan şirin bir ilçedir. Diyadin eski bir şehirdir. Tarihteki adı Davudyana'dır. İlçe ve yakın yerlerinde antik kentler, tarihi kalıntılar mevcuttur. Diyadin Kalesi, Meya Köyü haberleri ve şehri ile Tokluca Kalesi bunların başlıcalarıdır. İlçe merkezinin 5 kilometre güneyinde bulunan Diyadin Kaplıcaları, Yılanlı, Davut, Köprü, Tunca, Özdenler kaplıcaları olmak üzere 5 bölüme ayrılır. Kaplıcalar demir, kükürt, sülfat, kalsiyum ve bikarbonat bakımından zengindir. Suyun sıcaklığı 60-70 derecedir. Ayrıca bu doğal güzelliklerinin yanında Meya mağaraları da vardır. Kuşburnu Diyadin ilçesinin köylerinden biridir. İlçeye yaklaşık 12 kilometre uzaklıkta bulunan bu köy Diyadin'in güneyinde kalmaktadır. Ayrıca Diyadin'de bulunan tek orman varlığı bizim köyümüzdedir. Yazın piknik yapmak için buraya gelebilirsiniz. Sizleri burada görmek bizi çok mutlu eder. Ayrıca köyümüz çok yeşildir. Yükseltinin yaklaşık 2000 metre olduğu köyümüzde engebeli arazi yapısı mevcuttur. Ama bu bizim olumsuz olarak gözükse bile bu alanlarda çok güzel uçurtma uçurulabiliyor. Bizler yılda iki kez uçurtma şenliği yapıyoruz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tüm proje arkadaşlarıma ve dünyadaki tüm çocuklara sevgilerimizi gönderiyoruz. Bay bay.